Sakarya'dan gönüllü öğretmenler Adıyaman'daki destekleme ve yetiştirme kurs noktalarında görev alacaklar. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından merkezi depremlerden etkilenen bölgelerde sekiz ve on ikinci sınıf öğrencilerinin sınavlara hazırlık sürecine destek için beş yüz on destekleme ve yetiştirme kurs noktası oluşturuldu. Aralarında Adıyaman'ın da yer aldığı on ilde sekizinci sınıflar için üç yüz beş, on ikinci sınıflar için iki yüz beş destekleme ve yetiştirme kurs noktasında hazırlıklar tamamlandı. Sakarya'dan Gönüllü Öğretmenler Ölçme ve Değerlendirme Merkezi koordinesinde Adıyaman'da görev almak için hazırlıklarını tamamladı. Adıyaman'da hazırlıkların tamamlanmasıyla okulların yirmi yedi Mart'ta açılması planlanıyor.
Arkadaşlarımızla yine biz anladığımız için ilk olarak biz geldik buraya. Yani burada özellikle çocuklarla çok iyi iletişim içindeyiz. Burada arkamızda karavanımız var. Özellikle çocuklarımıza tost dağıtıyoruz. E, bisküvi dağıtıyoruz, e, meyve suyu falan, oyuncak dağıtıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Arada sırada sokağa çıkıp çocuklarla top oynuyoruz, maç yapıyoruz. Yani bunlar işte.
Gününüz burada onunla birlikte geçiyor.
Evet, sabah altıda açıyoruz, akşam on ikiye kadar hizmetimizde sınır yok. Sıkıntımız yok. İstediği zaman isteyen ins-, insanlar gelip buradan yedi yirmi dört yemek yiyebilir yani. Burada sıcak yemeğimiz çıkıyor. Sonra ayrıyeten tost veriyoruz çocuklara.
Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü adına geldim gönüllü olarak buraya. Türkçe öğretmenim kendim Sakarya ilinde. Ee, doksan dokuzda biz de bir felaket yaşamıştık. Onun karşılığını vermek için geldik. Ben de o zamanlar prefabrikte oturdum, çadır kentte kaldım. Deprem yardımları kullandım. Onun karşılığını bir nebze olarak vermek için gönüllü oldum. Ee, İl Milli Eğitim Müdürümüz de bizi aradı. Müdür yardımcıları, şube müdür yardımcıları aradı. Gönüllü olmak isteyen öğretmenlerle beraber buraya geldik. Önce on gün boyunca oradan tır yükledik Sakarya'dan. Ondan sonra da e, güzel tır yüklüyorum diye buraya geldik. Burada da şimdi Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün topladığı malzemeleri, meslek liselerinde yapılan sobaları, e, meslek liselerinde yapılan uyku tulumlarını e, buraya tırlarla gönderiyorlar. Biz de o tırları indirip e, bu depoya istifliyoruz. E, buradan da AFAD yetkilileriyle beraber dağıtıyoruz. Ayrıyetten bir de İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün burada yapmış olduğu köy yaşam merkezi var, çocuk kreşi. Ee, onun hem koordinasyonunu yapıyoruz. Ona gelen malzemeleri taşıyoruz. O da işte iki gün önce aktif oldu. Kısaca burada yaptığım işler bu şekilde. Biz de bu hani felaketi yaşadığımız için hani, e, o duyguları anlayabiliyoruz. Onların tabii yaraları daha derin şu anda. Daha sıcak yaraları olduğu için e, anlayabildiğimize inanıyorum. Ama tabii ki ne kadar anlasak da tam olarak onlar kadar anlayamıyoruz. Ama biz burada moralimizi yüksek tutuyoruz. Biraz motivasyonlu bir ekibiz. Ee, burada hani bir dram yaşandı. E, biz de o drama bir nebze olsun bir su serpebiliyorsak ne mutlu bize. O mantalitede hareket ediyoruz.
Sakarya'dan geliyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz depremini bizzat yaşamış olarak e, gönüllü olarak gelmiş bulunuyorum Sakarya Valiliği'nin e, organizatörlüğünde. Yaklaşık yüz elli iki yüz iki yüz elli civarı e, depremzedeye yemek veriyoruz. Aynı zamanda görevli askerimize, polisimize ve diğer şeylere, görevlere. E, güzel bir duygu. E, hiç tanımadığın insanlara gelip burada e, yardımcı olmak e, mutluluk verici. E, her şey güzel. Çocuklar için <clears throat> kreşinden şeyine kadar var. Ee, daha sonra e, işte alanımız burası. İmkanları ölçüsünde e, yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımız yan tarafta dağıtıyor. Ee, günlük yüz elli ile iki yüz elli arası değişebiliyor ortalama.
Günlük kaç kişi yemek çıkartıyorsunuz?
Ee, diğer kurumlar da yardımcı oluyor. Yardımlaşıyoruz. Ee, malzeme yardımı olsun, ekipman yardımı olsun. Ee, elimizden geldiğince e, mutlu etmeye çalışıyoruz. Bugün yemekte e, etli nohut, pirinç pilavı, e, mercimek çorbası vardı. Yarın kuru fasulye, e, pilav ve komposto vereceğiz. Öyle öyle. E, elimizde hani gelen malzemeye göre e, menü yapmaya